Ile övünüyoruz. Yani bu da beni, kusura bakmayın yani.
Efendim biliyoruz, biliyor. Yok efendim, biliyoruz.
Peki İzmir'le ilgili son bir şey sorsam değerlendirme anlamında.
Buyurunuz efendim, buyurun.
Şimdi geldi bu bilgi bana. Türkiye İşçi Partisi İzmir'de Büyükşehir'de yokum demiş. 22 ilçede de aday açıklayacakmış. Dün de DEM Partisi aday açıkladı. Oldukça entelektüel bir ismi açıkladı İzmir'de. Akın Birdal'ı. O entelektüel bir yansıması var. Şimdi CHP 2019'daki kadar rahat olamayacak gibi de bir hava çıktı. Ne dersiniz?
Efendim,
Yani ben sizin yorumunuzu bekleyeyim. Yani DEM de ayrı aday çıkarıyor. TİP 22 ilçede ayrı aday çıkarıyor ama büyükşehirde sanırım CHP'yi destekleyecekler. Bilemiyorum. Yani iyice karışıyor ortalık.
efendim solcuların işine benim çok kafam basmaz. Yani
Yani fark, hayır o kadar güzel gülüyorsunuz ki ben anlıyorum aslında mesajı.
onlar
Yani biraz İzmir'de kartlar farklı dağıtılacak gibi geliyor.
yani mutlaka öyle. Yani ben bizden sorun diye söylüyorum. Ben Cumhur İttifakı adaylarının daha güvenli, daha emin, daha ne yapacağı belli olan, ne yapmayacağı belli olan, hizmet odaklı, millet odaklı, insan odaklı hizmet yapacağını düşünüyorum.
Mezhepçi, etnikçi olmayan.
Asla, asla öyle bir şeye asla müsaade etmeyeceğimizi, tenezzül etmeyeceğimizi herkes bilir efendim.
Allah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür